İlkadım Belediye Başkanı Erdoğan Tok, İlkadım Belediyesi Acem Tekkesi Kültür ve Sohbet Evi'nde zihinsel yetersiz çocukları Yetiştirme ve Koruma Vakfı öğrencilerini ve aileleriyle bir araya geldi. Düzenlenen buluşmada zihinsel yetersiz çocuklarla yakından ilgilenen Başkan Tok, çocukların aileleriyle de sohbet etti. Zihinsel yetersiz çocuklara dünya tatlısı çocuklar ifadesini kullanmanın daha doğru olacağını belirten İlkadım Belediye Başkanı Erdoğan Tok, böylesi önemli bir görevi itinayla yerine getiren Ziçev Başkanımızı ve yönetimini tebrik ediyorum dedi.
Aslında bu dünya tatlısı çocukları yetiştirme ve koruma vakfı diyorum ben şeye. Yani sizin vakfınız gerçekten dünya tatlısı çocuklar. Demin tek tek hepsini elimden geldiği kadar ilgilenmeye çalıştım. Gerçekten hükümetimizin de son zamanlarda bu engeller, engelsiz diyorum ben onlara, çocuklarımıza yapmış olduğu destekler neticesinde hep evde, kıyıda, köşede kalmış çocuklarımız artık eğitim yuvalarında eğitilir hale gelmiş.